Ben Kıymet.
Lezita'da 13 seneyi geride bırakan Kıymet, her geçen yılda kendini geliştirmeye devam etti. Lezita'dan öğrendiklerini şimdi polis olma hayalleri kuran oğluyla paylaşan Kıymet, geçmişte yaşadığı zor günleri de Lezita'nın desteğiyle atlattı.
Ben Ceyda.
İş dünyasının henüz çok başında olan Ceyda, üretimde başladığı kariyer yolculuğunu durmadan yükselerek devam ettiriyor. Lezita sayesinde kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadın olmanın getirdiği özgüvenle fikirlerini her zaman özgürce söyleyebilen birisi o.
Ben Binnur. Ceren'im, anneciğim, nasılsın kızım?
Lezita'daki hikayesi 7 yıla dayanan Binnur, kızının yaşadığı sağlık sorunlarını aşarken Lezita'nın her zaman yanında olduğunu da dile getiriyor. Zor zamanların geride kalmasında Lezita'nın büyük bir payı olduğuna inanan Binnur, buradaki deneyimleri sayesinde yolunda daha emin adımlarla yürüyor.
Ben Hacire.
Tüm yapamazsınlara inat, kimseyi dinlemeden kadının gücünü herkese gösteren Hacire, lider olmayı Lezita'da öğrendi. Enerjisi bir an bile düşmeden çalışan ve bu enerjisini çevresine de yansıtan Hacire, tüm olumsuzlukların üstesinden Lezita'da kazandığı azimle geliyor. Lezita'nın gücünün arkasında nice
Hülyalar,
Nilgünler,
Büşralar,
Öznurlar,
Ayşeler,
Merveler
var. Lezita'da kadın emeğinin değeri var. Zarafetiyle inci gibi parlayan tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.